Tekrardan merhaba. Bugün konuşacağımız konu sözleşmeli er olan ve üç yıl görev yapan kardeşlerimiz üç yılın sonunda uzman erbaş olabilecekler mi? Yaş şartı var, kanunlar var. Bu kardeşlerimiz ne yapacak? Bir umutla sözleşmeli er olan kardeşlerimiz süresi bitince uzman çavuş olurum, uzman çavuş olur, vatanıma hizmet etmeye devam ederim umuduyla bu yola başvuruyor. Ve düşünceleri farklı yollarda ilerliyorlar. Herkesin düşüncesi farklı oluyor arkadaşlar. Bu kardeşlerimizin şöyle soruları oluyordu. Arada sırada ben bunları görüyordum ve artık sık sık görmeye başladım. Abi ben üç yıl sözleşmeli er oldum. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne üç yıl boyunca hizmet ettim. üç yılın sonunda benim yaşım yirmi sekiz oluyor. yirmi dokuz oluyor. E, uzman erbaş şartlarına bakıyoruz. Yaş şartı yirmi yediyi geçmeyecek şekilde başvurabilirsiniz diye yazılar okuyoruz. Resmi gazete de böyle. Biz ne yapacağız abi? Bununla ilgili birçok sorular görüyorduk. Ve bu kardeşlerimize burada bugün bir aydınlık olacağım Allah'ın izniyle. Bugün burada bu kardeşlerimize bir yol göstereceğiz. O yolun sonu onlar için bir mutluluk kapısı olur. Sözleşmeli erbaş ve erlerin en az üç yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet etmesi gerekiyor uzman çavuş olmaları için. Bu yaş şartını anlatacağım. Yaş şartına uygun olmaları için Türk Silahlı Kuvvetleri'ne üç yıl boyunca hizmet etmeleri gerekiyor. Görev yapmış mütakip sözleşmeleri süreleri içerisinde ve bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibariyle yirmi dokuz yaşını bitirmemiş olmak kaydıyla iki bin iki dahil sıfır bir Ocak bin dokuz yüz doksan iki e, dahil olmasıyla tarihleri arasında doğanlar iç kaynaktan alım olursa geçiş yapmaları kolaylık olacaktır. Yani arkadaşlar Türk Silahlı Kuvvetleri'ne üç yıl hizmet ederseniz üç yılın sonunda uzman erbaşlıkta başvuruda bulunabileceksiniz. Eğer yaşınız yirmi sekiz ve yirmi dokuz yaşını geçmeyecek şekilde olursa başvuruda bulunabileceksiniz. Ve şunu söylüyorum arkadaşlar, bu sadece sözleşmeli erler için geçerli. Dışarıdan bir adam yirmi dokuz yaşında, yirmi sekiz yaşında olursa maalesef uzman erbaşlığa başvuramaz. Kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri ne olursa olsun başvuramaz. Devletimiz, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz sizlere böyle bir yol söylüyor. Bu yolun sonu sizler için bir mutluluktur. Yani dışarıdaki adam yirmi yedi yaşına kadar başvuracak. İçerideki adam yirmi dokuz yaşını geçmemiş kaydıyla başvuruda bulunabilecek. üç yıl sözleşmeli er olarak üç yıl hizmet eden adaylar bu süre içerisinde iç kaynaktan alım olmazsa ve uzmanlıkta yaş şartı yirmi yedi söylemiştik. Bu adayların yaşı yirmi sekiz olup yirmi dokuz yaşını bitirmemişse başvurabilecekler. Ancak adaylar gelirken İlk sözleşme tarihi, sözleşme tarihi bitiş ve giriş tarihin belgesiyle getirmesi lazım. Yani arkadaşlar gireceksiniz mülakata giderken getireceğiniz önemli olan belge sözleşme yaparken, yaparken ilk tarihiniz hangi günden başlıyorsa, hangi günden bitiyorsa onunla ilgili bir belge getirmeniz lazım. Sizin belgede yazacağı nedir onu anlatayım. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet etmiş olup üç yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet etmiştir. Yani başlangıç ve bitiş tarihinizi gösteren ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet ettiğinize dair bu belgeyi yanınızda getirmeniz lazım. Aslını da fotokopisini de getirmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa dışarıdaki bir adam gibi yargılanırsınız. Onun, onun gibi bir e, sıkıntı olur yani. Bu belgeyi ne olursa olsun getirmeniz lazım. Sözleşmeli erbaş ve erlerden uzman erbaşlığa geçer, geçerken sözleşmeli erlerin sözleşmesi bitecektir. Şimdi siz üç yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet ettiniz ve bunun sonunda uzman erbaşlığa başvurdunuz. Sözleşmeniz otomatikmen bitecektir arkadaşlar. Yani artık Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı olmazsınız. Eğer jandarmaya bağlı olursanız Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili ilişkiniz kesilecektir. Uzman erbaş olarak atananlar atandığı eğitim birliğine doğrudan katılmak zorundadır. Bazı arkadaşların şöyle düşüncesi var. Kardeşim ben sözleşmeli ere üç yıl hizmet ettim. Ben eğitimimi de gördüm orada. dört ay eğitim de gördüm. Benim uzman çavuşlukta da mı eğitimim olacak? Olacak kardeşim. Uzman erbaşların eğitimi ayrı olur. Sözleşmeli erlerin eğitimi ayrı olur. Oraya gittiğin zaman dört ay, dört buçuk ay eğitim göreceksin. Eğitimden sonra görevin belli olacak. Atanacaksın. Farklı bir dünyaya açılacaksın yani kardeşim. Türk Silahlı Kuvvetleri ayrı bir kuvvet. Jandarma ayrı bir kuvvet. Deniz Kuvvetleri ayrı bir kuvvet. Hava Kuvvetleri ayrı bir kuvvet. Her kuvvetin kendi prensibi farklıdır arkadaşlar. Aynı olan nedir? Yaş şartları, mezuniyetler, bunlarla ilgili şeyler hemen hemen her zaman aynıdır. Dediğimiz gibi arkadaşlar üç yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet ederseniz bu hizmetin sonunda yaşınız yirmi sekiz ve yirmi dokuzu geçmemişse başvuruda bulunabilirsiniz. Yolunuz açık olsun arkadaşlar. Umarım bunlar sizler için yararlı bir video olmuştur. Çünkü ben bunları sizler için anlattım gerçekten. Hani bazı kardeşlerimiz anlatıyor. Abi ben üç yıl yaptım görev. üç yılın sonunda ne yapacağım ben? Yaşım da yirmi sekiz yirmi dokuz olmuş. Bununla ilgili sorular duyuyorduk ve bugün de sizlere bununla ilgili yanıtlar verdik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi akşamlar dilerim.